Evet, Yoldere köyündeyiz. 6 Haziran 2025. Bugün günlerden Cuma. Evet, Yoldere Köyü muhtarımız. Bir söyleyeceğiniz var mı? Köylülerine bir mesajınız, bayram mesajı.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Allah yemesine kavuşmayı nasip etsin.
Sağ ol, teşekkürler. Evet Mustafa.
Kurban Bayramı bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. İyi günler.
Kim bu genç?
Bu Ayhan'ın oğlu.
Ayhan'ın oğlu. Ayhan geldi mi?
Geldi.
Niye gelmedi?
Evde evde.
Evde mi? Ha, köydeler yani. Tamam. Evet, siz bir şey diyor musunuz mu?
Herkesin Kurban Bayramı kutlarım.
Sağ ol, teşekkürler. Evet Mustafa. Bir şey diyor mu? Evet Ayten Hanım.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol, sağ ol.
Cümleten.
Muhtar karısıdır.
Ayşe geldi mi Ayşe? Coş Ayşe geldiler mi?
Gelmedi, gelmedi. Hadi var mı? Hayır, maşallah maşallah.
Evet Tekin Bey, bayram mübarek olsun. Bu da Yamazan'ın eniştenin oğlu. Evet Bahri Bey, bayram mübarek olsun. Kurbanlıklar hep satıldı mıydı? İyi. Allah tekrardan nasip etsin diyelim. Evet, size de geçmiş kolay gelsin. He?
Benim yarim güle benzer, ovada sümbüle benzer.
Evet He. Ha, bu süslemeyi kim getirdi böyle ya? Özel mi yapıldı bu?
Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine doyamam ki.
Ne için yapmışlar bunu? Bunun için mi? Güzel mi? He he, vallahi güzel. Güzel güzel. Kimin o, kimin?
Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine doyamam ki.
Güzel.
Bozucuya dahil miyim? Uyur gezer gafil miyim? Madem aşık daimiyim, ben cahile uyamam ki. Madem aşık daimiyim, ben cahile uyamam ki.
Bahçalara geldi bahar, yeşil halı serdi bahar. Gel dedim gelmedin yar, gelmedin yar. Bahçalara geldi bahar, yeşil halı serdi bahar. Gel.